Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle birlikte güzel Türkiye'mizde yaşayan ancak genellikle pek bilinmeyen egzotik, güzel ve aynı zamanda garip 5 canlıya değineceğiz. Asıl konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi ise konumuza geçelim. 1 numara Bakırcı Gergedan Böceği. Türkiye'de yaşayan Bakırcı Gergedan Böceği genellikle ülkenin çeşitli bölgelerinde görülebilir. Bu canlı ülkede bulunan ormanlık alanlarda, parklarda, bahçelerde ve tarım alanlarında yaşar. Büyük boyutları ve erkeklerin ön gövdesindeki boynuz benzeri yapılarıyla dikkat çekerler. Erkeklerin dişilere göre daha büyük ve boynuzları daha belirgin olup bu boynuzları çiftleşme mücadelelerinde kullanırlar. Genellikle çürümüş ağaçlar ve odun altında yaşayan larvaları ile bilinirler. Larvalar odun içinde beslenerek büyür ve bu süreçte birçok bitki artığıyla beslenirler. Bu özellikleri odun zararı veren böcekler arasında yer almalarına neden olur ve bazen tarım ve bahçe alanlarına da zarar verebilirler. Türkiye'deki bakırcı gergedan böcekleri ekosistemde ayrıştırıcı bir rol oynarlar. Odun ve bitki artıklarını tüketerek doğada geri dönüşüm sürecine katkıda bulunurlar. Ancak bazı durumlarda tarımsal zararları nedeniyle istenmeyen böcekler olarak da kabul edilebilirler. Doğal yaşamın bir parçası olan bu böcekler genellikle zararsız olmaları ve ilgi çekici görünümleri nedeniyle insanlar arasında merak uyandırırlar. Özellikle çocuklar ve doğa meraklıları arasında popülerdirler. Büyük yapıları ve erkeklerin önemli görsel özellikleri bu böceğin dikkat çekici bir canlı olmasını sağlar. 2 numara Kocaeli Salyangozu. Kocaeli Salyangozu Türkiye'nin özellikle Marmara bölgesinde bulunan nadir ve endemik bir salyangoz türüdür. Kocaeli salyangozu özellikle Kocaeli ve çevresinde yaşadığı düşünülen bir türdür. Bu salyangoz türü genellikle kireç taşı kayalıklar, nemli ormanlık alanlar veya yamaçlarda bulunurlar. Türünün tehdit altında olduğu ve nesli tehlike altında olan bir tür olarak kabul edildiği bilinmektedir. Bu endemik salyangoz türü bilimsel açıdan ve biyolojik çeşitlilik açısından önemli olabilir. Ancak türün doğası, yaşam tarzı ve popülasyonu hakkında daha fazla veri ve çalışma yapılması gerekmektedir. Bilimsel çalışmalar ve koruma çabaları bu türün korunması ve neslinin devam ettirilmesi için önemlidir. 3 numara Gadfly balığı. Videonu çok kısa bir süreliğine durduruyorum. Açıkçası ben Gadfly balığına dair görsel bulamadım. O yüzden Google'a Gadfly yazınca çıkan görselleri kullandım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Gadfly balığı Türkiye'nin sıcak denizlerinde yaşayan, ender rastlanan bir tür deniz atıdır. Karadeniz'den Ege ve Akdeniz'e kadar geniş bir coğrafi alanda bulunabilirler. Gadfly balığı uzun ve ince bir vücuda sahiptir. Genellikle sarı, kahverengi veya yeşil tonlarında renklere sahiptir ve üzerinde küçük noktalar veya çizgiler bulunabilir. Özellikle baş kısmı, gözleri ve ağız yapısıyla dikkat çeker. Aynı zamanda vücudu üzerindeki yapışkan benzeri dikenlerle kaplıdır. Bu dikenler balığın kendi türü ve çevresiyle etkileşim kurmasına yardımcı olurken aynı zamanda avlanma sırasında da korunmasını sağlar. Gadfly balıkları genellikle sığ sularda, kayalık veya deniz otuyla kaplı bölgelerde yaşar. Bu alanlar onların avlanması için uygun bir ortam sağlar. Genellikle küçük kabuklular, kril veya plankton gibi küçük deniz organizmalarıyla beslenirler. Ayrıca bu tür balıklar suda yüzen ve hareket eden küçük organizmaları avlamak için özel bir şekilde adapte olmuşturlar. Gadfly balıkları üreme süreciyle de dikkat çeker. Dişi balık erkeklerin döllemesi için özel bir keseye sahip olan erkeğin buna bağlanabileceği ve dölleme organına sahiptir. Dişi yumurtalarını bu kesede saklar ve erkek tarafından döllendikten sonra erkek bu keseyi korur ve yumurtaların gelişmesine yardımcı olur. Bu eşsiz üreme yöntemi gadfly balıklarını diğer deniz canlılarından ayıran özelliklerden biridir. Ne yazık ki çevresel değişiklikler, deniz kirliliği ve avlanma gibi faktörler gadfly balıklarının neslinin tehlikeye girmesine neden olabilir. 4 numara Kenger. Arkadaşlar kusura bakmayın, yine duraksatıyorum videonu. Keçinin ismi aslında Çengel'miş ama ben video boyunca Kengel dedim. Bu yüzden özür dilerim. Şimdi kaldığımız yerden yeniden devam edelim. Kenger Türkiye'nin kuzey bölgelerinde yaşayan ve genellikle dağlık, kayalık alanlarda bulunan bir dağ keçisi türüdür. Türkiye'nin dağlık bölgelerinde, özellikle Karadeniz bölgesinde, Toroslarda ve Doğu Anadolu'da bulunan bazı kısımlarda yaşar. Bu dağ keçileri genellikle zorlu arazilerde, yüksek rakımlı dağlık bölgelerde ve kayalık alanlarda bulunur. Kengerler dikkat çekici bir şekilde dağlık alanlarda yaşama adapte olmuşturlar. Dikey yüzeylere tırmanabilir, sıçrayabilir ve oldukça kaygan ve dik yamaçlarda dahi dengede kalabilirler. Bu yetenekleri sayesinde dik yamaçlarda güvenle hareket edebilir ve yiyecek bulmak için farklı zorlu arazileri keşfedebilirler. Diğer dağ keçileri gibi kengerler de çoğunlukla otlarla ve dağ bitkileriyle beslenirler. Erkek kengerler genellikle dişilere göre daha büyük ve daha belirgin boynuzlara sahiptirler. Kengerler genellikle sosyal hayvanlardır. Bir arada hareket ederler ve gruplar halinde dolaşırlar. Ancak kengerlerin popülasyonları bazı bölgelerde azalmış veya tehlike altında olabilir. Bu durum avlanma, yaşam alanlarının kaybı gibi faktörlerden kaynaklanıyor. Koruma çalışmalarıyla birlikte kengerlerin yaşam alanlarının korunması ve avlanmanın denetlenmesi gibi önlemler alınarak bu nadir ve güzel dağ keçisi türünün korunması amaçlanmaktadır. Kengerler Türkiye'nin doğal yaşamının önemli bir parçasıdır. Ekolojik dengeyi korumak adına bu nadir türün korunması büyük önem taşımaktadır. 5 numara Anadolu Parsı. Anadolu Parsı, Türkiye'nin güneydoğusunda özellikle de Toros Dağları ve çevresinde yaşayan nadir ve tehlike altında olan bir leopar alt türüdür. Anadolu Parsı genellikle dağlık ve kayalık bölgelerde, kırsal alanlarda ve bazı ormanlık alanlarda görülür. Bu leopar alt türü genellikle büyük beden yapısı ve sarımsı kahverengi renkteki postuyla tanınır. Gövdesinde koyu lekeler ve benekler bulunur. Bu da onları ormanlık bölgelerde kamuflaj sağlamalarına yardımcı olur. Anadolu Parsı genellikle 25 ile 30 kilogram arasında değişebilen bir ağırlığa sahiptir ve uzunluğu ise kuyruğu dahil yaklaşık 2 metreye ulaşabilir. Anadolu parsının yaşam alanı giderek azalan bir habitatla karşı karşıyadır. İnsan nüfusunun artması, tarım alanlarının genişlemesi, arazi kullanımı değişiklikleri ve avlanma gibi faktörler Anadolu parsının yaşam alanını daraltmış ve nüfusunu azaltmıştır. Koruma çabaları Anadolu parsının hayatta kalmasına yardımcı olmak için devam ettirilmektedir. Ulusal ve uluslararası kuruluşlar, yerel halk, çiftçiler ve doğa koruma grupları bu nadir leopar türünün korunması için çeşitli önlemler almaktadır. Bunlar arasında yaşam alanlarının korunması, yasa dışı avlanmanın önlenmesi, çiftçilere zarar vermeden hayvanlarla barış içinde geliştirilmesi ve farkındalık çalışmaları bulunmaktadır. Bu canlılar Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde yaşamakta ve çoğu zaman geniş çapta bilinmemektedir. Bu videodan çıkarabileceğimiz sonuç şu şekildedir. Güzel coğrafi alanda yerleşen Türkiye'mizin biyoçeşitliliği de çok zengindir. Lütfen sahip olduğumuz servetin kıymetini bilelim. Onları koruyalım. Arkadaşlar, videonun sonuna şöyle bir ek yapmak istedim. Şu an benim yaşadığım bölgede kış mevsimi olduğu için son günlerde çektiğim videolar görüntü üzerine ses ekleyerek oluyor. Ama yaz mevsimi geldikten sonra vlog tarzı videolar veya benim kendimin de içinde bulunduğu videolar çekeceğim. Yani bu çocuk artık o tarz videolar çekmiyor, abonelikten çıkacağım falan söylemeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.